Baba.
Oğlum.
Baba hadi eve git.
Oğlum ne istiyorsun? Dondurma mı istiyorsun?
Yok evet cips istiyorum, yanlış anlama. Dondurma değil, cips.
Tamam. Senin de hep kararların değişiyor. Bir dondurma istiyorum, bir cips.
Cips istiyorum.
Binecek mi arabaya? Arabaya binecek misin? Bari market alışverişi yapalım. Hoppala.
Tamam baba, ben sadece cips.
Dondurma ister misin oğlum?
Yok, ben sadece cips istiyorum baba.
Ha, oğlum pardon. Heh. Tamam. Bir tane eve dondurma alalım ne olur ne olmaz.
Sakın konuşma.
Bir tanecik. Bir tane elma alalım yeşil.
Patateslerini yemedin. Patates yiyecek misin?
Nerede ya bu elmalar? En sona koyuyorlar hep en güzellerini. Muz alalım. Bir tane de kırmızı elma alalım.
Baba.
Bak kırmızı elma senin sağlığına çok iyi olur. Asla unutma.
Baba ben...
Bu meyveler sana illaki olmalı. Pizzayı öğlen yemeğimizde yeriz. Yarın için.
Baba.
Tostu yarın sabah yeriz.
Baba.
Ne oldu oğlum?
Anne benim annem Ankara'dan ne zaman gelecek?
Bu son videom, sonra kapatıyorsun, ödev yapıyoruz. Duydun mu? Duydun mu?
Annen Ankara'dan bir beş yıla falan gelir.
Oha ya. Bir...
Evet ya bir işe gitti ama gelince öyle zengin olacağız ki. Ama zaten zenginiz. Gerek yok bize aslında.
Evet.
Ee, şu, su ister misin oğlum? Su alayım mı? Evde bulunmalı. Dur şu on beş litrelik alayım. Tamam. Ay dur alamadım ya. Çok ağır. Seni de tutuyorum bir yandan düşme diye.
Baba ben...
Oğlum kola, kola alalım. Belki bir tane sonra sana yediririm. Çikolata ister misin? Bak istem, istediğin şeyleri burada bana göster. Zaten bir tek iki tane çikolata hakkın kaldı.
Yok ben... Baba ben şu su...
Hangisini istersin?
Turuncu çikolata, turuncu çikolata.
Bak kahverengi de kendim seviyorum bitterli.
Tamam.
Zaten sen dersin belki beğenirsen. Şimdi marketçi abimize hemen gidelim abi. Biz şun, oğlum sen in şu arabadan. İn. Şimdi ben şu poşetlere koyayım hepsini.
İndim baba.
Oh. Al şu poşeti al al al. Şuradan koy. Al şunu koy. Tamam. Bunu al, bunu al, bunu al, bunu al. Tamam oğlum gel şimdi bagaja koyacağım bunları. Sen arabada bekle. Şurada dikizleri yakmayı da unutmuşum ya. Bin arabaya. Ben koyayım. Bak <laughs> açtım arabayı. Şimdi koy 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 koy. Heh, hepsini koydum oğlum.
Yipi baba.
Oğlum hadi gidelim. Ay itfaiyeci kadın neden bizim araba?
Baba cipsi, baba cipsi koydun mu?
Oğlum zaten cipsi ilk koydum. İlk poşette onu aldık. Neden koymayayım?
Ha tamam, ben cipsi şimdiden yiyeyim. Nom, nom.
Yok oğlum sonra evde kalmaz. Zaten iki tane aldım, bir tanesini yersin.
No.
Yarın da bir tane yersin, yeter bence.
Bitti bitti.
Hatta gerekirse de yine alacağız.
Baba bitti cips.
Oğlum bak senin sana kıyafet almalıyız. Ne zamandır kıyafet almıyoruz.
Baba yok ya, almayayım bence.
İstemiyor musun?
Evet. Baba.
Bak yeni sezon ürünleri çok güzel.
Tamam ayayım ayayım.
Tamam. Burada ne var ne yoksa bize hepsinden ver. Sana bir ton para vereyim. Tamam. Koy koy. Oy bayağı da ağır oldu ya.
Ama baba erkek yerden versin.
Zaten erkeklerden oldum oğlum. Hem de on kutu oldu ya. Kızdan mı alsaydım? Oğlum hadi bin.
Tamam.
Oğlum binsene.
Bindim baba.
Ha, binmişsin. Pardon. Oğlum bugün yeni eve taşınacağız biliyor muydun?
Aa yupi çok. Yupi.
Bak sen etütün varmış. Etütün oldu bak öğretmenin yazmış. Gördün mü? Gördün mü? İşte o yüzden sen gir. Ben de o sırada eve bakayım böyle sana sürpriz yapayım. Sana bir tane daha hediye aldım ev hediyesi olarak. Tabii ev eşyası değil. Ev hediyesi nasıl oluyorsa ev eşyası değil.
Yupi. Baba, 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 baba.
Çok beğeneceksin. Ne oldu oğlum?
Bana korona var diye bu ma bu yenki maskeyi aldınız da bu beni çok sıktı. Birazcık ipini çözer misin?
Tamam bir dahakine daha büyüğünü alırız. Zaten kıyafetlerde on beş çeşit beş tane maske var.
Yok yok baba, on yerden de ipini çok sıkı bağlamışsınız. Birazcık ipini gevşetin.
Tamam ben gevşetirim sen eve gelince.
Tamam.
Tamam evimiz de ne güzel olmuş ya. Çok güzel evimiz var.
Eh, baba eve ne zaman geleceğim?
Daha eve girmeyeceğim. Sen de etütünü yapsana. Sen neden benimle konuşuyorsun?
Ne yapayım?
İyi ki bir, iyi ki bir sana tablet aldım ha.
Ne yapayım?
Hep ben arıyorum. Beni konuşuyorsun.
Baba ben basketbol oynuyorum okulda.
Öğretmen istemiyor musun? Futbol etütün müydü ya?
Ben basketbol oynuyorum.
Ha tamam ben futbol e, şey zannettim etütü. Oğlum.
Efendim baba.
Gel bakayım.
Baba neredesin?
Evimiz çok güzel olmuş. Baktım ben hep içine içine falan filan.
Neredesin baba?
Bak ben okulun kapısındayım gel. Işıkları da hep açık bırakıyorlar. Bu da ne biçim okul ya, hemen kapatayım. Oğlum korkma sakın, ışıkları kapatacağım.
Baba ışıkları aç.
İlk beş açık kalır. Oğlum bak sen bekle be. Arabada bekle.
Tamam baba, ben arabada bekliyorum. Araba nerede?
Tüm ışıkları kapatayım.
Şimdi babamdan gizli arabayı Şimdi diyeceğim de arabanın şey, babam arabanın anahtarını almış.
Ya kim buranın ışıklarını açıyorsa?
Öf, şimdi ne güzel şuraydım.
Arabaya anahtarını alsan ne olur? Arabanın anahtarı bende. Nasıl alacaksın oğlum?
Hadi baba, evi çok merak ediyorum.
Oğlum bak. İn bir, in bir. İn bir. Sana bir şey göstereceğim.
İndim.
Okula. Bak dur orada. Dur orada. İki tane sürprizim var. Okulda o kadar zenginiz ki sana özel futbol yeri yaptım.
Oha, çok teşekkürler.
Göster. Ay. Buraya da ne yazıyorlar ya? Küfür müfür ediyorlardır bunlar şimdi İngilizce. Şimdi okuyamadım.
Çok.
Bak güzel mi oğlum? Yanında da pis var.
Evet baba.
Bizim okula çok yakın. Sıkılırsan gelirsin.
Baba bir şey diyeceğim. Sen ya futbol oynayayım mı?
Oğlum ya bu saatte şimdi olmaz. Bak uyuyamadın da iş- işte ya. Saat sabahın altısı uyuyamadın. Oğlum gel arabaya da gidiyoruz. Gel oğlum.
Ya baba ya. Öf.
Oğlum zaten gelirsin hemen ya. Bir uyu sen, uyu bir evde. Kaç saat uyuyamadın zaten. Uyu sen evde.
Tamam. Keşke bir
Ay arabayı çarpacaktık ne nasıl?
keşke bir tane arabayı ben sürsem.
Yine bir ton masrafa girerdik zaten. Ne diyorsun oğlum, ne diyorsun?
Babam. Keşke bir tane ara keşke bir tane arabayı ben sürsem diyorum ama içim aşağı vermez.
Arkada fısır fısır. Yanında. Oğlum büyü, büyü ben sana sürdüreceğim.
Söz, söz mü baba, söz mü?
Evimiz bak şurada bizim evimiz. Söz gerçekten büyü sana sürdüreceğim. Hatta senin olacak bu daha çok alacak.
Yipi.
Oğlum evimiz şu sarı ve yeşil var ya.
Yuhu. Evet.
İkisi şaka şaka. Öyle bir şey yok. Sana ben kral sarayı aldım. Saray aldım saray.
Oha.
Saray yavrusu aldım. Yeri de çok güzel.
Baba e. Baba hadi gidelim. Baba bu denizdeki ev mi?
Çok güzel değil mi? Asla o değil oğlum ya. Biz o kadar zengin miyiz? Şaka şaka ya.
O mu?
Bak. Maviye boyattırdım lazerlerini.
Oo, dur bakacağım.
Güzel olmuş mu? Bak arkada ama havuz yaptıramadım. Deniz yani. Arkada havuz yapılmıyor. Kum var arkada.
Tamam.
Arkada kumdan kale falan yaparsın sen sıkılınca.
Bekle. Oh.
Oğlum buraya nasıl havuz yapayım ya? Deniz var. Denizin olduğu yere havuz mu yapılır?
Baba kapıyı aç. Kapıyı kilitlemişsin.
Dur açarım oğlum. Zaten anahtarı bir tek bende var. Onu da hiç kimseye kaptırmam. Zaten tapu senedi yok havaları ki mi onların? Tapu senedi benim özel bir yerim. Hiç kimse bilmiyor.
Hadi baba.
Oğlum dur arabayı park edeyim.
Hemen. Tamam, kilitledim. Oğlum açtım. Gel.
Uf. Geliyorum baba.
Neredesin sen?
Evin içindeyim.
Ha tamam hadi gir.
Baba ev, baba ev gerçekten çok güzel.
Oldu mu? İstediğin gibi yat, istediğin gibi uzan, ne yaparsan yap hadi.
Baba neyse. Baba neyse benim çok uykum var. Ben uyuyacağım.
Tamam ben de televizyonu seyredeceğim. Haber. Sabahın sekizinde haber izliyorum ya. Ay dokuzda başlıyor. Ay, Survivor basmış. Ne? Oo! Yangın çıkmış başbakanın evinde. Ana. Bana ne ya? Benim evim zaten daha güzel. Onun evi nedir? Başka haber yok mu? Sıkıldım Beam Network'ten. Cops filmi de çok güzel ama akşam izleniyor. Netflix seçim. Heh, bu güzel haber. Bak bu güzel haber. Güzel haber. Bitcoin'de benim aldığım yükselmiş. İyi iyi. İyi aferin. Aferin Elon Musk'a biraz harçlık vereyim bari. Oh oh hemen sat sat sat. Oh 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 milyonlar milyonlar. Şu an hesabımda bir trilyon para birikti. Şu Elon Musk'ı geçeceğim. Oğlum neredesin? Ha, yorganın içine saklamış kendini. Oğlum uyurken ben ona sürpriz şey yapayım ya. Yazık çok uykusu gelmiş oğlum. Ona sürpriz eşya geleyim. Alayım. Ding dong ding dong. Tamam hadi hemen hemen hemen. Oh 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 bütün eşyaları aldık, ne güzel ne güzel. Ne oldu oğlum? Bir şey yok bari ben de bugün onu yapayım.
Gıcık tuttu baba.
Oğlum bak sana sürprizim var. Hani sen hep eskiden bebek şeyler istiyordun ya. Zaten daha bebeksin. Daha kaç yaşındasın? beş yaşında filansın.
Evet. Aa, aa baba bu en sevdiğim oyuncak.
Bak sana ne aldım. Güzel mi? Evet. Bak eski evimizde yanmıştı ya. Ben onu özel bir yere koydum senin en sevdiğin diye. O, o hiç yanmadı. Hiç yanmaz, kırılmaz. Lazerli falan filan özellikleri var. Yangını bile yakar yani.
Yupi, çok teşekkür ederim.
Oğlum gel. Ya ama bu ev büyük yani. Bize olmaz değil mi? Bir dahakine küçük alalım mı?
Ya baba bu çok güzel bence.
Tamam. Aklımda daha güzel bir tane vardı. Oğlum hadi aşağı in aşağı. Yemek yaptım. Hemen kahvaltıyı şuradan alayım.
Tamam baba.
Yapmıştım sabah. Ay oğlum okula geç kalacak. Neyse arayayım. Artık okullar saat beşte. Oğlumun çok uykusu var. Bugünlük okul ya da bugünlük olsun. Tamam. Yaptım. Oğlum, oğlum.
Efe, efendim baba.
Gel hadi yemekler hazır.
Tamam.
Dur hemen koyayım. Pardon. Şuraya. Ben de şuraya. Oğlum senin yerin burası. Heh.
Nom.
Lan yere neden koydu? Kim koydu lan yere?
Nom.
Oğlum bir dahakine bir dahakine kahvaltımızı yeni masa falan aldım. Bak bir, yani bir dahakine akşam yemeğimizi ve kahvaltı bir tek kahvaltımızı burada yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Yeni aldım. Dur ben yerime geçeyim. Oğlum bak sana yeni tablet aldım.
Gerçekten mi?
Gerçekten bak. Dur vereyim hatta.
Bak. Am.
Hemen şuradan.
Nom.
Al oğlum bak sana tablet aldım. Pro Max yüz iki bin beş bin altı yüz yetmiş dokuz.
Çok teşekkür. Oha.
Saçlarım da güzel renkte ya. Al oğlum al.
Ne?
Demiyorsan ben kullanayım yani inşaat yaptırdığım insanlara.
Baba ben de sana sürpriz yapmıştım aslında biriktirdiğim parayı ya.
Ya bu çocuk yine ne yaptı? Efendim efendim. Ne yaptırdın?
Sürprizi mi?
Oğlum. Ben senin gözünü bağladım. Burayı hiç görmüyorsun değil mi şu an? Oğlum ya.
Ne?
Çalmış benim telefonumu sana sürpriz yaptım diyor. Aa, hiç yakıştıramadım onu. Oğlum bak senin heykelini yaptırdım buraya. Daha bebektin. Bebektin böyle. Daha yeni yeni yürüyordun böyle. Ellerini açmıştın zombi gibi. Güzel misin? Yakışıklısın.
<laughs>
Havalı bak. Buraya ne yazdırdım ben? Havalı Kerem.
Oha.
Ay dışarıda da herkes küfür ediyor ya. Şunları artık bir evlerine alayım da şunlar olsun. De de de. Evlerine... Lan bu kız kim ya? Oğlum sana kardeş gelmiş.
Ya baba ben kardeş payını istemiyorum ya.
Tamam dur. Ben bunu evden kovayım da o bir görsün.
Ye, ye git ya.
Tamam oğlum işi bitmiştir.
Ye git.
Işınlıyorum. Brink. Işınlandı.
Nasıl işin yandı?
Evinde, evinde yeni hapishane yaptım evine. Artık orada kalacak beş gün. Gerçi bu. Oğlum.
Efendim.
Oğlum. Okulunda da dört saat var. Mutlu musun? Oğlum sen uyursan çok uykusuz kaldın.
Baba bir de.
Ha, bahçeye mi gideceksin oğlum ha?
Bab Yok yok baba.
Ha bahçe yok.
Birazcık denizde.
Evde bahçe yok. Ev o kadar büyük.
Birazcık.
Evde bahçe yok.
Baba birazcık denizde yüzeceğim.
Denizde mi yüzeceksin? Tamam dur ben de senin yanına geleyim. Oğlum inşallah kıyafetlerini atlamadın ya.
Kıyafetleri atladım. <laughs>
Ya oğlum ya. Sırılsıklam oluyor, hasta oluyorum. Sonra annenle görüntülü konuşunca annen kızıyor.
Tamam baba. Mayomu verir misin?
Oğlum dur vereceğim ya. Ay yemek yiye yiye kaslarım da gitti. Dur hemen şuradan mayomu yiyeyim. Ay bu değil oğlum ya. Bunu kim verdi bana?
Oğlum giydin mi mayonu?
Baba benim mayom bu.
Ben terliğini bir aldım. O kadar yemek yedim ki baksana ya tipime, karın kaslısı kaldım.
Benim mayom bu. <laughs> Baba benim mayom bu.
O karın kaslarını yeniden yapacağım.
Benim mayom bu.
Ama aferin ya. Allah Allah, Cheetos reklamındaki şeyi mi almışsın? Görmüşsün.
Evet. Çito,
Çekilişte kazanmışsın. Ben kazandırdım zaten. Bunun geleceğini bilseydim ben de Cheetos şeklinde araba gelir zannettim.
Çitos'u çok Çitos'u çok seviyorum. Ee?
Bak senin için hiç derin değil, gördün mü? Senin için yaptım. Hiç derin değil.
Baba sen havuzda nasıl, baba sen havuzda nasıl konuşuyorsun?
Bugün burada kamp yapacağız. Gel oğlum. Aa, küçük kız geliyor evimize. Çok fakir. İster misin onu?
Kimmiş baba?
Oğlum ister misin? Birisi geldi. Hemen dur ben kıyafetimi giyeyim.
Bakayım kimmiş? Baba bak baba ona para verir misin? Evimize gelmesin, para ver sadece. Bir
Al sana para, bir daha evimize gelme. Hay tipime ya. Böyle şey mi olur? Ve geldik. Nereye geldik?
neyi?
Bak bir şey yapacağım anlayacaksın bak. Bir şey yapacağım anlayacaksın nereye geldiğimizi. Sana gösteriyorum hatta. Bak dur. Senin için boyumu mu kısaltayım bak. Biraz hemen yine aynı kıyafetlerden satın al. Hemen geldi. Şimdi oğlum bak arkana geleyim bak. iki dolar mı? Ay iki euro mu? Ya bir git Allah aşkına ya. iki eurosu var bana artık git. Evimi patlatacak, hemen bunu öldüreceğim. Neyse öldürmeyeyim Allah aşkına.
<laughs>
Bak şimdi bir şey yapacağım. Nereye geldiğimizi anlayacaksın.
Göz
Anladın mı?
videonun sonuna mı geldik?
Hep diyorum. Evet ve daha çok böyle videoların gelmesi için ve bu serinin devamının gelmesi için beş yüz, şaka beş yüz değil ya. Keşke gelse beş yüz like. Çok güzel şeyler yapardık böyle. Başka pesler alırdık. Başka oyunlara girerdik. beş yüz like gelmesini isterdik de. Nerede o günler?
Hadi bay bay.
beş like, hatta elli like gelir mi? elli like gelir inşallah ama elli, el, ay elli diyorum. beş like gelirse bu serinin devamı ve yorumlara e, trendlere girmesi için bu videoların büyük harf ve fazla şey yazınız. Ve teşekkür ederiz. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Bakın bay bay yaparken ne yapacağım? Bakın bak.
Ne yapacak?
Bak bak.
Bay bay. Size de bay bay arkadaşlar.